Felsefe dersine hoş geldiniz. Biliyorsunuz daha önceki ders videolarında bilgi felsefesine bir giriş yapmıştık. Bilgi felsefesinin temel problemi doğru bilgi mümkündür, mümkün müdür sorusu üzerinden mümkün değildir diyen görüşleri görmüştük. Şimdi de geldik mümkündür diyen görüşleri ayrıntılandırma durumuna. Kimmiş onlar? Rasyonalizm, empirizm, kritisizm, pozitivizm, entüisyonizm, analitik felsefe, pragmatizm ve fenomenoloji olmak üzere sekiz tane görüşümüz var burada. Bu arkadaşlar doğru bilginin varlığını kabul ediyorlar ve biz şimdi teker teker bu görüşleri ele alıp hem düşünürleri öğreneceğiz hem bu görüşlerin neleri savunduğunu öğreneceğiz. Başlıyoruz. Rasyonalizm yani arkadaşlar akılcılık. Şimdi bu arkadaşlar ne söylüyorlar? Diyorlar ki doğru bilgi evet mümkündür ve doğru bilginin kaynağı tabii ki akıldır. Akıl olmadan doğru bilgiye ulaşamayız. İlginç bir durumu var rasyonalizmin. <clears throat> Buraya dikkat. Diyorlar ki bu arkadaşlarımız bilgilerimiz ve bilme yetimiz doğuştandır. Bu ne demek? Yani biz hayatımız boyunca hiçbir şeyi yeni öğrenmiyoruz rasyonalistlere göre. Zaten doğduğumuz andan itibaren bütün bilgileri bilerek dünyaya geliyoruz. Burası rasyonalizm görüşü açısından önemli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada e, rasyonalizmi savunan filozoflarımızı görüyoruz. Sokrates, Platon, Aristo, Farabi, Descartes, Hegel. Burada size bir ipucu, ipucu vereyim. E, Sokrates, Platon ve Aristo bu arkadaşlar hiçbir yerde ayrılmazlar. Her yerde ortak görüşler bildirirler. El ele devam ederler. Haberiniz olsun. Geldik Sokrates'e. Sokrates milattan önce dört yüz altmış dokuz ve üç yüz doksan dokuz yılları arasında yaşamış bir düşünürümüz. Kendisi evet rasyonalist bir filozof, hatta ilk rasyonalist kabul edilir. Sokrates arkadaşlar duyumculuğu reddeder. Nedir duyumculuk? Bu arkadaşımız diyor ki Sokrates, duyularımızın bize sağladığı bilgiler sanılardan ibarettir. Sanı yani doksa. Doksa kavramı yani sanı. Sokrates'e göre onların sağladığı bilgiler bize yanılgıdan ibarettir. Buna da doksa demiş. Episteme yani bilgiyi ise aklın sağladığı bilgi olarak tanımlamış. Evet, geçiyoruz. Şimdi burada enteresan bir durum daha var. Hani rasyonalistler diyorlar ya bilgilerimiz doğuştandır. Evet, Sokrates de bunu savunur. Bilgilerimiz doğuştandır. Hiçbir şeyi yeni öğrenmeyiz. İyi bir öğretmenle karşılaştığımız zaman hayatımız boyunca o bize aslında bildiğimiz ama unuttuğumuz bilgileri hatırlatır Sokrates'e göre. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat. Sokrat semineri, Sokrates yöntemi, diyalektik metot şeklinde karşımıza çıkabilir. Onu da yazayım.
Diyalektik metot, Sokrat semineri, Sokrates yöntemi şeklinde karşımıza çıkabilir. Nedir bu? Bu Sokrates'in yaşadığı dönemde kullandığı bir yöntem. Ne için kullanıyor? Diyor ya bilgilerimiz doğuştan. O bilgileri hatırlatmak açısından böyle bir yöntem kullanıyor. Bu yöntem iki aşamalı bir yöntem. İroni ve mayotik ya da mayotika şeklinde karşımıza çıkabilir. Bu iki aşamadan oluşuyor. Peki nedir bu? İroni aşaması yani alay arkadaşlar. Mayotik aşamasını ise doğurtma ya da doğurtmaca aşaması olarak tanımlayabiliriz. Ne demek bu? Bu şu demek. Şimdi doğuştan bilgilere sahibiz ama unuttuk ya. Sokrates bize şöyle yapıyor. Öncesinde doğru sorular sorarak bizimle alay ediyor. Dalga geçiyor. Yani ironi aşaması. Sonrasında bu sorular, bu alay aşaması neticesinde kişiler bilmedikleri bilgileri hatırlamaya, yani bildikleri ama unuttukları bilgileri hatırlamaya başlıyor. Dolayısıyla bilginin doğurtulması aşaması yani mayotik aşamasında bunun ortaya çıktığını görüyoruz. Şimdi düşününce biraz mantıksız gelebilir ama döneminde şöyle rivayetler var. Sokrates okuma yazma bile bilmeyen bir çobana spesifik bir geometri sorusunu bu yöntemle çözdürmüştür denir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sokrates deyince ben şu doksayı bir bileceğim. Bir de geleceğim şu Sokrat seminerini ve iki aşamasını bir bileceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Geldik Platon'a. Şimdi Platon Sokrates'in öğrencisi. Hatta Sokrates'in savunması vesaire diye bir kitap vardır, bilir miyiz? O kitabı da Platon yazmıştır aslında. Çok e, bir ilişkileri vardır. Devam edelim. Şimdi bizim için Platon'da bilmemiz gereken şey idealar ve nesneler alemi diye iki şeyden bahsetmesi. Yani dünyaya baktığımızda tek bir alemin varlığından söz etmiyor Platon. Diyor ki iki alem vardır. Bu da idealar ve nesneler alemidir. Hemen bir parantez size açmak isterim. Çünkü Platon deyince arkadaşlar mağara alegorisi, mağara benzetmesi diye bir görüş olduğunu bilelim. Hayatınızda bir kez, en az bir kez karşınıza çıkmıştır diye düşünüyorum. Hemen sizin için bir toparlayacağım burayı. Platon'a göre biz ya bir, bir insan mağaradan ellerinden ve ayaklarından ve hatta boynundan zincirli bir şekilde mağaranın kapısına sırtı dönük orada duruyor. Mağaranın kapısından güneş ışığı ya da bir ışık yansıyor. Bu yansıyan ışık neticesinde mağara dışındaki hayat devam ettiği için o hayatta dışarıda olup biten şeyler mağara duvarına yansıyor.
E, içerideki o tutsak arkadaşımız mağara duvarına yansıyan şeyleri sadece görebiliyor. Sonrasında devam eder, işte oradan tutsaklıktan kurtulur, dışarı çıkar, gözleri kamaşır, baktığı gördüğü şeyler karşısında vesaire şeklinde devam eder. Fakat bizim için şimdilik burası yeterli. Neden yeterli? Arkadaşlar Platon'a göre o sırtımız dönük ve ellerimiz bağlı ya, arkadan da bir ışık geliyor. İşte biz sadece mağara duvarına yansıyanların görebiliyoruz. Orası nesneler alemi. Ama mağaranın dışında devam eden hayat, işin aslı olan hayat idealar alemi. Yani diyor ki Platon, arkadaşlar idealar aleminin yansımasıdır nesneler alemi. Nesneler alemi dışarı baktığımızda gördüğümüz her şey Platon'a göre, idealar alemi ise o nesneler aleminin asıl hali. Yani biraz daha açıklayalım. Ağaç dediğim anda şu anda aklınıza bir ağaç figürü beliriyor ya, işte o ağaç idesi. E, ağaç yeryüzünden kaybolsa bile ağaç idesi aklınızdan silinmez. Tıpkı dinozorlar gibi. Bunun söylüyor Platon. Anlaşıldığını umuyorum. Burası çok önemlidir. Haberiniz olsun. Şuraya da mağara alegorisi kısmını not alalım. İdealar ve nesneler alemi dediğini Platon'un bilelim. Devam ediyoruz Aristoteles ile. Aristo arkadaşlar milattan önce üç yüz seksen dört üç yüz yirmi iki. Platon'un öğrencisi. Fark ettik mi, ben bu üçlü el ele her görüşte ortak şeyler söylerler demiştim. Çünkü birbirlerinin hocası ve öğrencisi durumları var. Platon'un öğrencisi. Fakat Aristo idealar kuramına karşı çıkıyor Platon'un. Hemen burada size bir, bir şey daha anlatayım. Döneminde idealar kuramını çok ciddi eleştirdiği için Aristo, e, çevresi tarafından da bu konuyla ilgili eleştirilmiş. Neden? Çünkü Platon hocası, bildiği her şeyi borçlu olduğu kişi Platon, fakat eleştiriyor onu. Hani insanlar diyor ki sen nasıl böyle bir şey yaparsın? O senin hocan. O zaman Aristo diyor ki evet ben Platon'u severim ama hakikati daha çok severim. Hocam değil babam olsa eleştiririm diyor. İdealar kuramını nasıl eleştiriyor? Diyor ki öyle işte idealar alemi, nesneler alemi diye iki tane alemden bahsedemeyiz. Tek bir evren vardır. Bakıyorum ben dışarıda tek bir evren vardır diyor Aristo. Duyular evrende bulunan varlıkların içinde bulunan özleridir. Öz. Bu özü form olarak tanımlayacak ki Aristo deyince de bizim aklımıza madde ve form mutlaka gelecek. Yani bu Aristo'nun anahtar kelimesi arkadaşlar. Form mükemmel olandır. Forma da ancak ve ancak akıl ile ulaşabilir. Zaten nedir Aristo? Rasyonalist bir filozoftur. Geldik sevgili arkadaşlar Farabi'ye. sekiz yüz yetmiş dokuz yüz elli yılları arasında yaşamış bir İslam filozofudur. Dolayısıyla görüşlerinde biz İslamiyet etkilerini görür müyüz? Görürüz. Farabi Aristo'dan çok etkilenmiş olup onun görüşlerini aslında kendi görüşleriyle e, birleştirmiştir denebilir. Farabi'ye hatta arkadaşlar muallim-i sani derler. Yani ikinci öğretmen. Birinci öğretmen kim? Aristo. Aristo'dan sonra gelen Farabi. İşte Aristo'nun çok önemli eserlerini Organon gibi çeviren, okuyan, okutan kişi Farabi'dir. Tabii ki o da bilgilerimizin doğuştan geldiğini söyleyecek ve diyecek ki akıl hem Tanrı'yı hem kendini bilmektir. Yani Tanrı'yı da ben aklımla bilebilirim, kendimi de aklımla bilebilirim Farabi'ye göre. Şurası önemli. Bilginin kaynağı duyular, akıl ve nazardır. Duyu, akıl ve nazarla bilgiye ulaşabilirim. Peki nazar nedir? Arkadaşlar nazar derinliğine düşünme şeklinde tanımlanabilir. Şöyle ki doğuştan getirdiğimiz bir yetenek nazar. Sonradan olan değil. Şimdi Farabi neden böyle bir şey söylemiş? Demiş ki duyular ve akıl bize doğrudan bilgi sağlar. Fakat dolaylı bilgiye ihtiyacımız olduğunda ne yapacağız? İşte dolaylı bilgiye ihtiyacımız olduğunda nazara başvuracağız. Yani bu ne demek? Dış dünya ile ilgili bütün bilgileri duyu ve akılla elde edebiliriz. İşte fakat mesela Tanrı'nın bilgisine biz duyu ve akılla ulaşamayız. Ne ile ulaşabiliriz? Nazarla ulaşabiliriz. Farabi'nin anahtar kelimesi nazar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Geliyoruz Descartes. Descartes bin beş yüz doksan altı bin altı yüz elli yılları arasında yaşamış bir düşünürümüz. Descartes diyor ki duyular bilgi edinmede yetersiz kalabilir. Tek başına duyularla bilgi falan edinemeyiz. O yüzden açık seçik bilgi elde edene kadar her şeyden şüphe eder bir yönü vardır Descartes'in. Açık seçik bilgiye kadar her şeyden şüphe eder. Buraya kadar hikayeydi. Geldik Descartes'in anahtar kelimesine. Neymiş? Metodik şüphe. Nedir metodik şüphe? Arkadaşlar Descartes'e gelene kadar biz şüphenin amaç olarak kullanıldığını görüyoruz felsefe tarihinde. Yani nasıl? Her şeyden şüphe etmek. Neyden şüphe ettiğinizin önemi yok. Amacınız şüphe etmek. Ama biz Descartes'e geldiğimizde şüphenin artık bilgiye ulaşmakta bir araç olarak kullanıldığını görüyoruz ki bunun adına da metodik şüphe diyoruz. Yani bilgiye ulaşabilmek için her şeyden metotlu, sistemli olarak şüphe etme durumu. Descartes'e kadar biz metodik şüpheden bahsedemeyiz. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir soruda metodik şüphe dediği zaman biz bileceğiz ki o Descartes. Descartes'tan başkası olamaz. Ve şunu Biliyorum hepiniz bunu duydunuz, hatta hayatınızda birkaç kez kullandınız. Düşünüyorum, o halde varım sözü Descartes'a aitmiş arkadaşlar. Çünkü kendi varlığından bile oturup şüphe ediyor. Neticesinde diyor ki ben düşünebiliyorum. Düşünebiliyorsam o halde varım gibi bir varsayım ortaya atıyor ve görüşlerini de genelde bunun üzerine oturtmuştur arkadaşlar. Geldik Hegel'e. Hegel bin yedi yüz yetmiş bin sekiz yüz otuz bir yılları arasında yaşamış rasyonalist bir düşünürümüz. Sadece akıl ve mantık ile epistemeye, yani bilgiye ulaşılabileceğini söylüyor. Arkadaşlar bizim Hegel deyince aklımıza gelmesi gereken kelimemiz de neymiş? Diyalektik idealizm. Diyalektiğin ne demek olduğunu biliyor muyuz bilmiyorum ama artık öğreneceğiz. Arkadaşlarım, diyalektik zıtlıkların birliği demektir. Zıtlıkların birliği. Yani evrendeki bütün değişim, evrende var olan her şey zıttıyla var vardır demek aslında. Yani bu ne demek? Ben ortaya bir görüş atıyorum. Benim bu düşüncem neticesinde başka biri ortaya başka bir düşünce atıyor. Benim düşüncem tez. O atılan başka bir düşünce antitez. Tez ve antitez çatışıyor. Neticesinde ortaya sentez, yani bambaşka bir bilgi çıkıyor. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Diyalektik idealizm süreci. Yani biz burada bir tez, sonrasında bir antitezden bahsediyoruz. Bu ikisinin çatışması sonucunda ortaya çıkan şeyin sentez olduğunu söylüyoruz. Klişedir ama aklınızda kalması için tez aşamasına tırtıl, antitez aşamasına koza, sonucunda ortaya çıkan sentez aşamasına da kelebek diyebiliriz. Tırtıl, koza, kelebek. Bu şekilde aklınızda kalsın. Diyalektik idealizm bizim için önemlidir ve fakat burada hemen bir daha parantez. Neden idealizm dedim ben? Materyalizm de diyebilirdim değil mi? Diyalektik materyalizm diyeceğim ileride. O yüzden burada bir açıklama. İdea düşünce demekse o zaman diyalektik idealizmde şunun olduğunu bileceğiz. Tez ve antitez aşamasında düşünceler var. Bu düşünceler neticesinde sentezde ortaya bir madde çıkıyor. Madde önce değil. Hegel'in idealizminde, diyalektik idealizminde önce düşünce vardır, sonra madde vardır arkadaşlar. Anlaştığımızı düşünüyorum. Rasyonalizm ve rasyonalist düşünürlerimiz bunlardır. Anahtar kelimeler dediğim yerlere lütfen dikkat edin. Onlar bize soru çözdürecek kelimelerdir. Şimdi geldik sevgili arkadaşlar ikinci görüşümüze, yani empirizm. Nedir empirizm? Deneycilik.
Ne demek deneycilik? Bir kere bu arkadaşlar rasyonalizme tepki olarak doğmuştur. Yani diyecekler ki biz sadece akılla bir bilgiye ulaşamayız. Bilgiye, doğru bilgiye, mutlak bilgiye benim ulaşabilmem için duyumlar ve deneyimlerimin olması lazım. Deney yapabilmeliyim, duyumlarımı ekleyebilmeliyim. Dolayısıyla bilginin kaynağı onlara göre duyumlarımız ve deneyimlerimizdir arkadaşlar. Temsilcileri ise John Locke, David Hume, George Berkeley'dir ki bizim için burada önemli kişi kimdir? John Locke'tur. Geliyoruz John Locke'a, bin altı yüz otuz iki bin yedi yüz dört. John Locke deyince düşünün ki John Locke adıysa soyadı da Tabula Rasa'dır arkadaşlar. Tabula Rasa. Bunu mutlaka bileceğiz. Ne demek tabula rasa? Bir kere empirizm, rasyonalizmin en çok neyini eleştiriyor biliyor musunuz? Bilgilerin doğuştan olması kısmını eleştiriyor. Hayır, bilgilerimiz yaşantı yoluyla edindiğimiz şeylerdir diyor. Dolayısıyla John Locke zaten empirizmin önemli temsilcisi olduğu için diyecek ki hayır, biz doğuştan falan bilgiler bilmiyoruz. Biz bilgilerimizi yaşantılarımız yoluyla, duyum ve deneyimlerimizle kazanırız. Şimdi bu ne demek? Tabula rasa, boş bir levha. Bu arkadaşlar diyorlar ki İnsan doğduğunda zihni boş bir levhadır, yani tabula rasa'dır. Yaşantı yoluyla bu levhayı doldurmaya başlar. Yani bu bilgileri yaşantı yoluyla sonradan elde ederiz. Bir de bizim için önemli, John Locke deneyi ikiye ayıracak arkadaşlar. Dış deney ve iç deneyden bahsedecek. Olur ya bir soruda tabula rasa demez de dış deney iç deney der. Yine de aklımızın bir köşesinde kalmasında fayda var. Dış deney arkadaşlar duyumlarımızla algıladığımız şeyler, ses, sıcaklık vesaire. İç deney ise işte karşılaştırma, soyutlama, sentez gibi zihinsel süreçlerimiz. Yani ne bu? Şimdi siz bu ders videosunu izlerken benim sesimi duyuyorsunuz. Bu sizin dış deneyiniz. Videoyu kapattıktan sonra ya da video esnasında söylediğim bir şey aklınıza takılıyor. Ya bu böyle miydi, değildi sanki diye düşünüyorsunuz ya da daha başka şekillerde eleştiriyorsunuz kafanızda. Bu da sizin iç deneyiniz arkadaşlar. Deneyi ikiye ayırıp dış deney ve iç deneyden bahseden kişi kimmiş? John Locke'muş, bizim için önemlidir. Geldik David Hume'a. David Hume bin yedi yüz on bir bin yedi yüz yetmiş altı yılları arasında yaşamış. David Hume için önemli kelimelere geliyoruz. İzlenim ve fikir. Bilgiler izlenimlere ve fikirlere dayanır diyor David Hume. Nedir izlenimler? İzlenimler duyumlarımız, duyumlarımızla algıladığımız şeyler, fikirler ise düşünceler. Burada şu önemli, fikirler yani bu düşünceler dediği şey var ya, bu izlenimlerimize bağlı. Yani gördüğüm, duyduğum şey konusunda ben düşünce oluşturabilirim. Dolayısıyla düşüncelerim izlenimlerime bağlı. David Hume arkadaşlar nedenselliği reddeder. Nedensellik bir alışkanlıktır der. Yani güneşin her gün doğması bir alışkanlıktır. Nedensellik değildir. Yani güneş her gün bir nedenle doğmaz David Hume'a göre. Geldik George Berkeley bin altı yüz seksen beş bin yedi yüz elli üç. Berkeley'in şu sözünü lütfen rica ediyorum unutmayın. Zaten daha fazla da bir bilmemiz gereken durumu yok arkadaşlar. Var olmak algılanmış olmaktır diyor Berkeley. Ne demek bu? Yani ben seni algılıyorsam varsın ya da ben o bilgiyi algılıyorsam var, algılamıyorsam yok. Kime göre? George Berkeley'e göre arkadaşlar.